Okulumuz İzmir Konak'ta Gaziler Caddesi üzerinde yirmi dört bin metrekare alanda beş blok olarak kurulmuştur. bir Aralık bin dokuz yüz elli dört yılında Motor Tekniker Okulu olarak kurulmuş, bin dokuz yüz yetmiş dört bin dokuz yüz yetmiş beş öğretim yılında Motor Meslek Lisesi olarak ismi değiştirilmiştir. bin dokuz yüz seksen iki bin dokuz yüz seksen üç öğretim yılından itibaren bünyesine denizcilik alanı gemi makine bölümünü de eklemiştir. beş ayrı bloktan oluşan okulumuzda teknoloji sınıfları ile birlikte otuz altı adet derslik, bir adet kütüphane, yedi adet eğitim laboratuvarı, iki adet bilgisayar laboratuvarı, iki adet simülatör laboratuvarı, bir adet konferans salonu, bir adet güreş salonu, bir adet masa tenisi salonu, yirmi adet atölye, bir adet kantin, bir adet yemekhane, üç adet spor alanı ve bir adet denizde güvenlik eğitim havuzu bulunmaktadır. Kalifiye personel kadrosu yirmi ikisi şef olmak üzere toplam doksan beş öğretmenden oluşmaktadır. bin elli öğrenciye sahip olan okulumuzda ileri teknoloji, yeni nesil son model araçlar üzerinde uygulanan kaliteli eğitim öğretimin yanında spor faaliyeti olarak futbol, futsal, judo, handbol, güreş, masa tenisi, cross ve satranç takımlarımız bulunmaktadır. Güreşte son üç yıldır il birinciliği, Ferdi Türkiye birinciliği ve Balkan ikinciliği derecelerinin yanında judo ve tekvando'da da il birinciliği ve bölge birincilikleri dereceleri alınmıştır. Bunun yanında merkez okul olmamız sebebiyle okulumuzda hem kendi içerisinde hem de liseler arası çeşitli bilgi yarışmaları, İstiklal Marşı okuma yarışması, yüzme yarışması, münazara etkinlikleri ve her yıl geleneksel olarak Mayıs ayının son haftasında Gençlik Haftası ve mezuniyet şölenleri düzenlenmektedir. Okulumuzda son dört yıldır TÜBİTAK dört bin altı projeleri yapılmakta ve projelerimiz bir hafta boyunca sergilenmektedir. Okulumuzda proje olarak yapılan hibrit aracımız birinciliğe layık bulunmuştur. Okulumuzdan mezun olan öğrencilerimizin yaklaşık yüzde ellisi lisans, ön lisans olarak yüksek öğrenime yerleştirilmiş, ayrıca yüksek öğretime devam etmeyen öğrencilerimizin Birmot, Otokoç, Mercedes, Volkswagen, Renault, Toyota, B M C gibi kurumsal işyerlerine yerleştirilmelerine rehberlik edilmiş ve birçoğu yerleştirilmiştir.
Okulumuz Avrupa Birliği destekli projeler ile iki bin dört iki bin beş eğitim öğretim yılından itibaren pilot okulu unvanı kazanmıştır. MEGEP ile yeni bir eğitim öğretim sistemine geçmiştir. iki bin dokuz yılında Otokoç ve Birmot ile okulum serviste çalışmaları başlamıştır. iki bin on üç iki bin on dört eğitim öğretim yılından itibaren Otokoç Ford ve İzmir Birmot ile protokol kapsamında yürütülen proje ile yıllık ortalama iki yüz elli üç yüz öğrencimize eğitim öğretim sonunda sertifika verilmektedir. iki bin on dört iki bin on beş eğitim öğretim yılında ise Mercedes-Benz Türk ile Meslek Lisemiz Geleceğin Yıldızı projesi kapsamında okulumuza modern bir Mercedes laboratuvarı yapılmıştır. Proje kapsamında her yıl mülakat ile yirmi dört öğrenci alınıp onuncu sınıfta bu laboratuvarda Mercedes temel eğitimi verilerek öğrencilerimiz on birinci sınıftan itibaren Mercedes yetkili servislerinde uygulama eğitimini tamamlamaktadır. Şu anda altmış beş öğrencimiz Mercedes markası altında eğitim ve öğretimine devam etmektedir. iki bin on altı iki bin on yedi öğretim yılında okulumuz Dio Boya Anonim Şirketi ile eğitim işbirliği protokolü imzalamıştır. Otoboya dalı öğrencilerimiz on birinci sınıftan itibaren Dio Boya Ar-Ge laboratuvarlarında eğitim almaktadır. iki bin on yedi iki bin on sekiz yılında Doğuş Otomotiv ile yapılan eğitim işbirliği protokolü kapsamında okulumuza modern bir Volkswagen eğitim laboratuvarı yapılmıştır. Proje kapsamında her yıl mülakat ile yirmi dört öğrenci alınıp onuncu sınıfta bu laboratuvarda Volkswagen temel eğitimi verilerek öğrencilerimiz on birinci sınıftan itibaren Volkswagen yetkili servislerinde uygulama eğitimini tamamlamaktadır. Şu anda kırk sekiz öğrencimiz Volkswagen markası altında eğitim ve öğretimine devam etmektedir. Halen Ford Otosan ve Toyota firmaları ile yeni laboratuvarların yapımı ile ilgili protokol görüşmelerimiz devam etmektedir. Denizcilik alanında mevcut atölye ve laboratuvarlarına ilave olarak iki bin on beş iki bin on altı eğitim öğretim yılında Yangın Eğitim Merkezi ve Denizcilik Laboratuvarı ilave edilmiştir. Daha sonra ise Elektroteknik Laboratuvarı ilave donatımları tamamlanmıştır. iki bin on altı iki bin on yedi öğretim yılında ise yarı olimpik standartlarda eğitim havuzu ilave edilmiş ve en son ilave teçhizat ve donatımlarımız ile yeterlilik denetimlerinden başarıyla geçerek akredite edilmiştir. Bu sayede yeterlilik sertifikaları ile mezun olan öğrencilerimiz hiçbir sıkıntı yaşamadan iş bulma şansı bulmaktadır.
Ulaştırma Bakanlığı standartlarına uygun tüm donatımları ile ülkemizin en donanımlı denizcilik alanına sahip atölye ve laboratuvarlarımızda geleceğin deniz yıldızlarını yetiştirmenin haklı gururunu yaşıyoruz.
Merhaba gençler. Köklü geçmişin gücüyle kaliteli gençliğin hazırlandığı, yüksek teknoloji ve modern cihazlarla çağdaş eğitimin verildiği okulumuza hepinizi bekliyoruz sevgilerimle.
İletişim bilgilerimiz Gaziler Caddesi No yüz seksen yedi, Yenişehir Mahallesi, Konak. Telefon numaralarımız sıfır iki yüz otuz iki dört yüz otuz üç sıfır bir otuz altı, dört yüz otuz üç sıfır bir otuz yedi. Web adresimiz motor meslek nokta meb nokta tr.